Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. 10-31 Mayıs arasına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor ama ben anca fırsat bulup çekebildim. 10 Mayıs ve sonrasına niyetlenerek siz sevgili Başaklar için kapattım. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması ve bir niyet alması, bir dilek dilemesi, sonrasında da çıkacak olan falı elbette ki dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek kartı çekeceğim ve çıkan kartı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz sevgili Başaklar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz sevgili Başaklar. Bu hatırlatmayı da yapalım ve hemen fincanınıza geçelim. Çok beğendim bir kere. Çok ferah, çok güzel ve hayallerle dolu bir fincan var karşımda. Şimdi niyet dilek falında elbette ki hayallerin çıkması çok önemli ve çok değerli oluyor. Ama şunu söylemek isterim ki yani hayal dendiğinde bu hayaller imkansız, saçma sapan hayaller değiller. Yani hani bazen olur ya, herkesin asla hani olmayacağını <laughs> biliriz ama böyle hayaller kurarız, uzaya çıkmak gibi mesela. Hani böyle hayallerden bahsetmiyorum. Asla ve asla imkansız olmayan, önü açık olan, blokajları olmayan şeyler. Bu anlamda bir kere çok güzel. Bununla başladım. Bunun yanı sıra evet, içinizde bir böyle ufak, çok ufak bir tortu kalmış gibi düşünün. Bir problem yaşamışsınız belli ki, bir sıkıntı yaşamışsınız. Canınızı sıkan belki bir şeyler olmuş. Ama artık o böyle hani geçiyor, geçmiş, geçmek üzere. Artık onun böyle kırıntıları kalmış gibi düşünün. Örneğin biri kalbinizi kırdıysa belki bunu telafi etmiş ama onun böyle içinizde bir burukluğu var gibi. Ya da telafi etmediyse bile siz kendi içinizde belki o kişiyi affettiniz ya da o defteri kapattınız. İşte o defteri kapatmanın bir burukluluğu var gibi. Ya da bu aile meselesi de olabilir elbette, bu gönül işi de olabilir. Ama sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki artık o problem, o sıkıntı, içinize attığınız şey neyse çok ufacık kalmış ve gitmek üzere. Yani Mayıs ayında artık o sıkıntıyı, o küçücük kalıntıları bile hissetmezsiniz Mayıs sonuna doğru. Onu söyleyebilirim. Yani niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, şu an içinde bulunduğunuz bu problemle, bu sıkıntıyla ilgili ise inşallah Mayıs sonuna kadar zaten bu sıkıntı hayatınızı terk ediyor sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra bakın, bir yükselmeniz, birilerinin gözünde değerinizin artması, bunu kariyere de yorabiliriz. Bir iş hayatınız varsa, çalışan biriyseniz işinizde bir başarı, bir yükseliş ya da dediğim gibi birebir böyle birisinin gözünde büyümeniz, değerinizin artması, böyle bir durumunuz var yine Mayıs'ın 10'undan sonra. Artık bu tür bir niyet dilekse, bu kariyer anlamında bir niyet dilekse gözünüz aydın diyebilirim. Ya da birinin sizin değerinizi anlaması, bilmesi yönünde bir niyet dilekse yine gözünüz aydın, o kişinin gözünde yükseliyorsunuz, büyüyorsunuz ve değeriniz artıyor sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra küçük küçük, çok önemli olmamakla birlikte küçük küçük alacağınız haberler var ama bu haberler sizin beklediğiniz haberler zaten ve eli kulağında gelecek, onu da söyleyeyim. Yani çok böyle büyük bomba haberler değiller belki ama sizin için önemli, hayatınızda belki de ufak tefek de olsa bazı şeyleri yönlendireceğiniz haberler gibi görünüyor ve bu haberleri de yine bu süreçte alırsınız gibi görünüyor. Yani niyeti dileği böyle haber üzerine, beklediği haberi almak üzerine olanlar varsa da gözünüz aydın diyelim ve bir hediye var, bir hediye paketiniz var. Bir eşten, dosttan, sevgiliden, aileden birinden alacağınız bir hediye var. Bu da sizi ekstra bir mutlu edecek. Düşünülmek, birinin aklına gelmek, biri için önemli olduğunuzu hissetmek de ekstra bir mutlu edecek gibi görünüyor diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyoruz biz hep? Artık eski abonelerim çok sıkıldılar biliyorum ama aramızda günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için tekrar etmek zorundayım. Genel açılımlarda %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Özellikle yükselen burç önemli bir ayrıntı efendim. Şimdi artık tabak aktı, şekiller meydana çıktı. Şöyle sizler de gördüyseniz kartlarımı da şöyle önüme alayım. Ben hemen tabakla devam edeyim. Hane içinde bir kasvet durumunuz var gibi ama şöyle, bu sizin biraz kendi ruhsal durumunuzla ilgili gibi. Yani hane içinde birinin size ya da aile içinde diyelim buna, birinin Sizi sıkmasından kaynaklı değil de ruhsal olarak biraz böyle o eve kendinize ait hissetmiyor olabilirsiniz ya da böyle evin duvarları üzerinize geliyor olabilir. Zaman zaman hepimizde olan şeyler aslında bunlar. Böyle bir ruh hali var. Şunu söylemek isterim ki bu da geçici. Yine niyetiniz, dileğiniz, yani evdeki o huzurum yerine gelsin, ev huzurum, aile huzurum yerine gelsin gibi bir şeyse evet, bu durumda geçici ve yine niyetiniz kabul olacak gibi duruyor sevgili Başak Burçları. Bunu da söyleyebiliriz. Bakın böyle bir içinizde bir vicdan azabı demeyeceğim ben buna. O yanlış bir kelime olur ama bir şey var sindiremediğiniz. Birisine belki bir hata mı yaptığınızı düşünüyorsunuz ya da hata yapmak değil de ya bir konuda ya haksızlık ettim ben ona galiba ya da o kişiye bakın şöyle bir haksızlık ettim, şimdi onun karmasını yaşıyorum sanırım gibi düşündüğünüz bir durum mu var bilmiyorum. Bu durum içinizde biraz kasvete sebep oluyor gibi. İnşallah bu durumdan da bu süreçten de çok akpak bir şekilde ayrılacaksınız gibi görünüyor sevgili Başaklar. Bakın seyahatler var. Seyahat demiyorum, seyahatler diyorum. Artık iş seyahati olabilir, tatil olabilir. Yani kafanızda böyle kurduğunuz, planladığınız şeyler var ve bunların da önü açık. Yine niyeti dileği bu yönde olanların da gözü aydın diyebiliriz. Ve son olarak bir kalabalıklar, bir insan kalabalıkları var ama o kalabalıklardan bir kişiye dikkat edin. Yani böyle gireceğiniz bir işte düğün olur, nişan olur, parti olur vesaire vesaire. Orada bir kişiye dikkat edin. O bir kişi sizi istemediğiniz konuşmalara çekebilir. Bakın bir aile ortamı da olabilir elbette. Bu şimdi ben kendimce örneklendiriyorum. Siz kendi hayatınıza göre değerlendirin. O kalabalıklarda, o insan topluluklarında bir kişi sizi istemediğiniz bir konuşmaya çekebilir, bir tartışma vesaire. Ya da hani böyle ağzınızdan bir konuda laf alma ve sonrasında bunu büyütme. Ona dikkat edin. Onun enerjisini pek sevmedim. Bunu da böyle ekstra olarak uyarmış olayım sizi sevgili Başaklar diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı ki bu kartların enerjisine %100 güvendiğimi her zaman söylüyorum zaten. Siz sevgili Başaklar için karıştırmaya başladım. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili Başaklar. Hemen şöyle kartınızı çektim. Kartınızı açmadan önce müsaade ederseniz kendim için Bir ricada bulunmak istiyorum sizlerden. Belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Öncesinde bunu söylemek isterim ve tabii ki videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin diyorum ve bu arada kartınızı da açmış bulundum. Coşkuyla atla, gerisi gelecek diyor size melekler. Bu bir kutlama kartıdır. Bu gelebilecek en güzel kartlardan, en olumlama kartlarından biridir. Güzel bir süreç inşallah sizi bekliyor. Kutlamalar var hayatınızda. Dilerim ki gönlünüzden geçen neyse o tür kutlamalar yaşarsınız diyerek beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bir suçilisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.